Ve herkese merhaba birlikte Bayern Münih versus Nexus Old Teams maçı da karşınızdayız. Hadi bakalım. <laughs> Sizler de bizlerle üç ve üç yapmak istiyorsanız yorumlara yazın. Haydi maçımız başlıyor. Bizim kadromuzda ee, lan <laughs> eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İki tane eyvah. Arkadaşlar kadromuzda iki tane S C var. <laughs> ee, bir tanesi o lan Bera gol gol taktiği yaptı. La Bera gol gol taktiği yaptı herif.
Ya aga ben, on, benden başkası yapamaz. Sıra bende, çık.
Haydi. Geçen maçta Bera gol gol taktiğini Zeus yaptıydı.
Sırayla.
Hadi bakalım. bir sıfır geride başlıyoruz.
Zeus'u yedim.
İnşallah takla gelmez. Şut geldi. Direkt top atladı. Vurdum abi. Direkt. Aa, top dondurma var oğlum herifte.
Dondurma. Tamam tamam. Pen alırız beleşeriz. Değil mi bir şey?
Ben alırız vereceğiz. Aldım abi, gidiyorum.
Aldım abi, gidiyorum.
Sen de Bera. S C'sin sen. <laughs> Bak baba ileride boşum boşum boşum.
Ben de değil.
Aha çok kötü pas. Bera sal oğlum. Kaldırdım. Ee, sen de sen de.
Oğlum yaptım lan, hani şöyle ba- bacak arası falan sarıyorlar, salıyorlar ya futbolda.
He.
Ondan yaptım.
O ne oğlum öyle?
La arkamdakine mesela top gelirken açıyorsun bacağını sana gelen top.
Bero. He aynen. Vur oğlum. Ah gelmedi. Vur vur vur. Sen S C'sin değersin ona. Helal oğlum.
Oha.
<laughs> Aha yedik.
Bir dili.
<laughs>
Oha açılıyor.
Vallahi yedik G G. Uy kral be.
Oha.
Ah, aha yedik.
Aç ileri.
Uy.
İleri. İleri. İleri.
Diktim abi. Aha Bero.
İleri.
Dur lan dikemiyorum. Lan lan lan. Aha yedik. Lan oha.
Oha.
Oha doksana çaktı be. O neydi lan?
O neydi kız?
<laughs> Bero haydi oğlum. S C'yi aç. Lan. Vurdu. Mükemmel. Aa top dondu. Penaltı ver.
Lan ne yapıyorsun?
Gönder. Çok kötü bir pas mı? Yok. Sürüne F C yirmi dört.
Evet. Oha top dondurma.
<laughs> Top dondurdu. Dal oğlum sen. Sen S C'sin oğlum. Lan dal. Oha gidiyorum. Lan o ne?
Yattı.
Hop.
Yeni taktik depar attım.
Aa, büyük hata. Büyük hata.
Ya direkt vursa var ya bana gelecek.
Bizim kaleci gidiyor. Bizim kaleci. <laughs> Abi bizim eleman gidiyor.
Ne kadar?
Herif depar attı, Gareth Bale mısın? Oho. Oha yedik.
Oğlum direkt önceden vursa benim bendeydi.
Lay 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 lay. Oha.
Tutamayacaktı.
Bero. Lan o ne?
Bak bak yaptığına bak.
Oha long attı. Uy. Bero geç geç geç.
Konka konka konka.
Lan oğlum içeride. Herif boş ya. Hop oraya be. La gönder oğlum.
Oy.
Uy. Lan o ne? Böyle golüne bak.
Sen de
Nasıl bende kanka? Sen de hadi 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 hadi. Aha ben de o blokladım es. Bir daha.
bir daha böyle.
İşte bu gidiyoruz. Haydi Bero. <laughs> Sen de postmuş lan herif post yazmış abi. Aha ne güzel ataktaydık ya. Ne oldu oğlum? <laughs> Devam devam hadi Bero.
Va
Ben vurdum abi. Uy. <laughs> Helal oğlum. Aa bak top dondurma var abi.
Ay serverda var. Bende nasıl olsun? Benim Robux'um mu var?
Hayır oğlum senden demiyorum. Birisinde var. Aha. Lay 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 lay.
Mavi. Mavi.
<laughs> Oha. Helal oğlum. Oo. Bero sen de o S C'sin sen. Yürü be oğlum bastır bastır bastır. <laughs> Oh, S C Bero be. Ah be S C be. <laughs> Lan herifi tut.
Script değil. Allah belanı.
Lan bizim kalecimiz ne yapıyor? Lan beni tut. Atak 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 atak. Bana ne? Böyle vur. Hop. Ver.
Lan oha.
Abi nasıl çıkar? Ya abi. Aha. Abi nasıl çıkardılar be? Kaleci tut. Ha Z'si gitti lan.
Script bence.
Script G G. Oy tamam böyle sende o. Ehe. Güzel güzel. De deli bir maç diye. <laughs> Hadi oğlum.
Bende Robux yok.
<laughs>
O işte.
Slash susun. Aga Z var, Z var, hızlı.
Bende de var.
<laughs> Long attım. Uuu.
Long atmadım.
Vallahi long attım.
Long attım. Peyami long attım susun.
Ya abi. Nasıl aldı o? Aha yedik.
Yang de takakinang suang minang suanana minang neng.
<laughs> Açıl. Açıl. Helal lan be. Böyle yürü. Lan nasıl tuttun onu?
Vero yürü.
Böyle yürü. Böyle yürü. Lan top gidiyor. <laughs> Lan lan lan.
Ver. Ver.
Lan yürü yürü.
Ver.
<laughs> Dur.
Emo boğuluyor mu? Kalk lan.
Lan lan. Ya oğlum top gitti. Aa böyle yürü. Lan böyle alsana onu. <laughs> Ya böyle al artık be. Uuu gol o. Gol o. Oh. Aa. Vur böyle. Vur. Vur. Uuu gol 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 S C. Ne olsun. <laughs> Haydi böyle helal oğlum, S C'ni çalıştırdım biraz.
Orta sahadan voley atıyorum, adam ne olsun yazıyor.
Ne olsun ya. Aha yedik. Uuu bizim kale be. Böyle ver kaç. Oğlum nasıl kesti onu?
Of ver kaça gel.
Ha, bir daha bir daha bir daha. Aha yedik.
Bak bana atma. Çıkar onu.
Tamam sorun yok oğlum sende.
Ya oha.
Abi yapma be. Bana doğru çekecek oğlum, kafam attı be. <laughs> Buna o yazıyor. Dört bir mi?
Üç oğlum.
Böyle o zaman. E, bu işi ben halledeceğim. Lan lan. Lan.
Ya ben o golü atacağım. Sinir oldum.
Oha vurdum abi. Vur bana. Lan vur. Lan vur. Hadi. Bitir beni.
Ne indirmesi oğlum?
Oha.
Pes mi oynuyor?
Oha yedik. Ya oğlum. Helal. Böyle dur.
Kaçtım.
Lan Bero nereye gidiyorsun? Helal oğlum. Aldım. Hadi oğlum. Vurdum abi. İşte bu, çaldım oğlum golü ya. Satıyorsun bak.
<laughs> Ya abi git. Delay ne demek?
Ne bileyim oğlum. <laughs> Hadi hadi hadi.
Bence Delta.
Oy kral kendi başlayacak. Z vuracak, Z vuracak. Hadi. Uy.
Emo abi blok.
Aa! Vurdum.
La direkt vurma mal.
<laughs> Vurdum abi.
Allah seni gebertsin.
Hop al sana gol.
Uy.
<laughs> Yakışıklı güvenlik.
U u aynı nan nani u u anni nani
<laughs> Lan herif sesli değil mi oğlum? <laughs> Aa. Aa sinirlendi.
u u A üç G K ben.
Böyle yürü. Haydi önüm boş. Yürü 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 yürü. Vur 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 vur. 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 Hadi. Lan.
Önüne düştü.
Vurdum abi lan. Ya abi.
U u an u u anne nani do do.
<laughs> Sen de vur. Lan vur artık ona. Ya Bero sattım be oğlum. Al işte. <laughs> Yedik. Oğlum lan.
Ne? Ne?
Kendi kalesine attı ya. Yok oğlum. Bizim eleman kendi kalesine attı kanka. Herif değmedi. Bero tut. Hı? Oha. <laughs> Herife bak.
Oha. Adam G K tuğsuz tuttu.
Ya o nasıl değdi ya? Oha bizim G K. O top dondu.
Oha top.
Helal oğlum. Vur beni. <laughs> Böyle gördün lan.
Ekranım çok
O ne oğlum? <laughs>
İçi açtım.
İçi açtım. Vur bana. Hadi oğlum. Vur.
Ay.
<laughs> Ya oğlum vurdum abi. Yakışıklı güvenlik. <laughs> İşte bu. Lan G K'mız yok. Lan. Hop aha yedik. <laughs> Lan bir dakika vuramadım. Hop aha yedik.
Ben çıkardım bu arada.
Abi vurmayın artık herifin üstüne. Heh. Oy. Helal lan Bero, sen S C'sin değil mi?
Gidiyorum abi. Gidiyorum abi.
<laughs> S C Bero be.
Vurdum abi.
Oy. <laughs>
U u anne anne.
Helal oğlum S C. Haydi Bero. Aa senin taktiği yapacak. Değdi. Aa Bero mu? Vur. Lan top dondu.
Oha top dondu.
<laughs> Kim donduruyor oğlum bu topu?
Bende yok bu arada. Benim Robux'um olsa gidip
Ya oğlum bizde bizde Robux'umuz yok ki. Gidip top dondurma mı alacağız Robux'umuz olsa zaten. Lan oğlum G K gitti.
aynen gider kendi formama.
Uuu, Oy. Yürü yürü.
Ben de.
Haydi Bero. S C'sin sen oğlum, yürü. Oha. <laughs> Uy, S C Bero. <laughs> S C'sini açtı be. Oha.
Vur bakalım.
Lan bizim.
Allah belanı versin.
Uy. Uy.
At voleni.
<laughs> Vurdum abi. Lan. Aha vallahi yedik. <gasps> Lay lay lay. <laughs> Böyle koş. Uy. Uy. Kaleci uçtu.
Yedik.
Hadi oğlum. Uy. Kral be. Lan nereye atıyorsun?
Ben nereye attım?
<laughs> Nereye atıyorsun böyle? Hop. Abi vurdum. Anam. Anam. <laughs> Lan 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 lan.
Ya be vurdu.
Ya böyle. Hop. Lan vur artık.
beş dört yendik ya la.
Of. <laughs> Son el. Son el. Aa, oğlum ne oluyor?
Abiniz maçın oyuncusu.
Şöyle S C be.
Uncle please. Yeah. Ya oğlum adamlara bilgi verdi. Hayır. Vur.
Aa, oha yapma. Oy. Oy, lan. Lan oğlum dur.
Bak nereye vuruyorsun?
Lan lan lan. Oğlum Berat sen nerede orada?
Kanat. Ben kanat değiştirmeye çalışıyorum.
Oha sen de sen de sen de sen de yürü. Aa bana gelir.
Önüne düş.
Oy yürü.
Uy.
Hadi Berat S C'sin sen. Ah be oğlum be.
Oha.
<laughs> Oha. S C Berat iş başında. Aha gol. Oha.
Of.
Bir daha.
Ya.
Vurdum abi. Vurdum abi.
Vurdum ben.
Vur. Kral vurdu. Hadi Berat. Oha top döndü. Ooo Berat gol gol. Oğlum top döndü. Sonra böyle vurdu.
Ben.
Nasıl ben oğlum? Nerede kal ya? Aha yiyeceğiz. Vurdum abi. <laughs> O be.
Ne?
Evet. Aa herif kendisi döndürüyor kanka.
Oha.
Yürü yürü. Aa. E oğlum bizde de yok.
Oğlum herif kendisini öldürdü ya. Allah Allah. Aynen.
Yok yok.
Allah Allah. Bu heriflere bak, beleşi penaltı kullanıyorlar ya. Allah'ım. Dur bakayım. Dur. Hadi oğlum, oha.
Oha.
He bende var diyor. <laughs> Oğlum Robux.
Gelin ekrana çek oğlum.
Robux'um bile yok ya benim.
Beleş ben atıyorlar ya.
Neyse tamam oğlum, yeneceğiz yine ya. Hadi böyle.
Oha ne oldu?
Böyle yürü. Lan.
Ekran
Vurdum abi.
gol.
Oh. O pen. Herif yaptı beni pen. Aa gol gol gol. Gol. Gol oğlum. Pen ya da oto mu ne?
Sal bana, sal bana.
Allah Allah. Bu ne şey oğlum?
Çıktığın vururum ki.
Helal oğlum böyle. Ya yakmak deme oğlum, hiç uğraşamam ya. Aa sinirlendiler kanka. Lay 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 lay.
<laughs> Yat, yat mı? Yok kanka, denizde olanı söyledim.
<laughs> Aa keserim onu.
Gemi olan yat.
Aa gidiyorum. Abi top falso oldu.
Onu at, onu at yat.
O da oğlum. Aa.
İrfan Can Eğribayat.
Vurdum abi golü. Aa. <laughs> Berat'a bak iki saat sonra diyor ya. Aa sen de vur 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 vur.
Lagım var.
Helal. Bana ne? Gene top dondu abi. Oho penaltı yes.
Oğlum bu şeylerde var bak.
Founder'de var oğlum, Founder'de var. Herif çete ya Founder yazdı az önce. Böyle yürü oğlum. Yürü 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 yürü. Bak gör beni gör beni gör gör gör. Oğlum görecekti.
Oha.
Aha, helal oğlum.
Bunda var.
Bak bu bu Founder'de var kanka işte.
Ya Fonder falan yazıyorlar.
Böyle yürü. Hı. Böyle yürü.
Hadi Bero. Vur abi. Ah be.
Oğlum bu T P S'de bir ve birler çok zor ya.
Tamam. bir ve bir şey değil mi? Kaleciyle bir ve bir. Lan.
Aynen.
Ha? Hadi oğlum. Ah be. Vurdum abi. Oğlum vur oğlum.
Bana...
<laughs> Ya bir herif bug yaptı ya.
Ben değmedim bu arada.
Bug yaptı oğlum orada.
Ben
Hadi be vur voley vur vur vur. Hadi be. Ah be.
Ya değdim. Tık sesi geldi.
Aç içeri aç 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 aç. Vurdum abi. Ah. Hadi be.
Gol olsa.
Vurdum abi. İşte bu.
Yat yaz yat yaz yat yat spam.
Yok. Bak formda çık diyor. <laughs> Hemen bir kelepçe şov. Oo herifler sinirlendi aga. Oha. Yemeyin. Lan uzaklaştır. Lan lan lan.
Uzaklaştırdı.
Aa yedik.
La blok at.
Abi dur.
Gel gel kanat değiş.
Oy.
Kanat değiş atarım sonra.
Değişemem. Gönderdim. Haydi be yürü. Vur abi hadi. Hadi yürü.
Yat bir.
Ah. Vurdum abi. Aa gol.
No no.
Lay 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 lay. İşte bu. Kelepçe şovumuzu yapıyoruz kardeşim.
O, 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 anne anne.
Yakışıklı güvenlik. Selamlar gönderiyor. Hadi bakalım. Ne oluyor oğlum? Aa vuracak. Yemeyin. Oha.
Ne?
<laughs> Yedik. Yedik. Ve maç bitiyor. İşte bu be. İşte bu be. Oğlum. Ah. Abi. Efsane bir maçtı. Efsane bir maçtı.
Ne yazıyor bu gerizekalı? Ataya sövdü.
Tövbe. <laughs>